Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti'nde geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir bölümü bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde öte yandan Nursema ve İmam İlhami arasında bizleri neler bekliyor olacak? Nursema büyük bir sürpriz yaparak bu hafta biliyorsunuz İmam İlhami'ye olan aşkını adeta Firaz'a açıkladı. Firaz da tam da Nursema'ya aşık olduğunu açıklayacakken arkadaşlar Nursema'nın bu hata gerçekten Firaz'ın da bayağı bir canını sıktı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İmam İlhami ve Nursema cephesinde neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Tabii ki de İmam İlhami'nin de Nursema'ya karşı boş olmadığını biliyoruz. Ama tabii ki de İmam İlhami'nin geçmişten gelen sırları neler bunları bilmiyoruz. Aslında İmam İlhami kim tam tanımıyoruz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.